Haluk Bey de kendi mutfak rekorunu kırdı vallahi bugün.
Kakacığım, keşke söyleseydik de Haluk Bey yerine kuşları Tuna Bey besleseydi. <laughs>
Aa, ben niye düşünemedim bunu? Evet doğru söylüyorsun Sultan Hanım.
Ha Haluk. Hadi gelin birazdan böyle evde kolayca yapabileceğimiz küçük egzersizler göstereceğim Sultanıma. Hep beraber spor yapacağız.
Maalesef.
Aa, benim hemen şirkete gitmem lazım. Yoksa çok isterdim.
Aa, ne tesadüf. Benim de çıkmam lazım.
Hadi hayırlı işler.
İyi günler, iyi günler.
Hadi görüşürüz.
İyi günler.
Hadi güle güle.
Hoşça kalın.
Keşke benim de gidecek bir işim olsaydı.
Kaytarmak yok Sultan Hanım. Hadi buyurun biz de orada üstümüzü değiştirelim. İçeri gidelim. Söylemeyi unuttum. Öyle her gün her gün tartılmak yok. Haftada bir kere hep aynı günde günün aynı saatinde tartılacaksınız, tamam mı?
Sen bilirsin.
Emineciğim bizim şu temizlik sopası var ya onu çıkartır mısın sen de? Biz hemen geliyoruz. Buyurun.
Yani Gönül Hanım sizin için uygunsa getireyim ben.
Yok, sen dur, Tuna getirir.
Tabii canım. Ben varken sen niye getiriyorsun ki? Neyin sopasını getireceğim onu anlamadım ya.
Temizlik sopasını. Emine nereden alacak bir şey yap istersen.
Soldan dönün, ikinci kapı. Evet evet soldan.
Çok teşekkür ederim ha bu güzel hediye için. Ne kadar da rahat Tünürcüğüm. İkiz Tünürler.
Hazır mısınız spor yapmaya? Tamam. Tunacığım rica edebilir miyim sopayı?
Tabii.
Şimdi Sultan Hanım, sopayı alıyorsunuz, omzunuzun üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonra dönmeye başlıyorsunuz. Böylece bütün bel bölgenizdeki, sırtınızdaki yağlarda azalma olacak.
Ha bu kadar kolay bir şey ben mi yapamayacağım ya?
Yaparsınız.
Bırak bak şimdi. Dön.
Öyle değil. Gönül ben izin verir misin?
Sultan Hanım öyle değil.
Sultan Hanım öyle değil. Ben göstereyim. Bir dakika Sultan Hanım. Bir dakika. Sultan Hanım öyle değil. Göstereyim şimdi bunu.
Bırak, bırak.
Bakın öyle değil. Şimdi bırak bak bunu şey.
Tuna Bey, bırak.
Ya göstereyim.
Ya.
İyi misin Tuna?
Ah kafasına vurdu sopayı.
Buz, buz, buz getir.
Ay.
Ama inat etti. İnat etti alacağım diyor sopayı.
Tuna iyi misin? İyi misin?
İyiyim.
Hastaneye gidelim gel istersen.
Yok iyiyim yok gayet iyiyim.
İyi misin?
Ya gönül iyiyim. Hiçbir şeyim yok bak. Şey oldum ben gayet iyiyim.
Bak iyi sen o zaman.
İyiyim.
Dur. Şimdi öbür hareketi göstereceğiz. Şuradan bir sandalye getir Tuna.
Dur. Oradan şuradan getireyim.
Getir. Evet. Getir şöyle koy. Evet.
Çok teşekkür ederim. Nasıl yoruldum biliyor musun?
Yok şimdi tam siz oturun orada da Tuna size hareketi gösterecek. Tuna hani bizim vardı ya hareketimiz şöyle.
Hangisi?
Çocuklarla birlikte de yaptık hani.
Hangisi o?
Kolları çalıyor.
Kolumuzu şöyle koyuyoruz.
Ha tamam.
Buraları çalıştırmak için. Ha.
Şöyle şimdi ayakları omuz genişliğinde açıyoruz Sultanım. Şimdi yavaş yavaş kolu, şimdi buralar çok önemli. Şuralar değil mi Gönül? Buralar çok önemli.
Evet buralar, buralar.
Şimdi buralarda böyle yavaş yavaş böyle kendinizi bırakıyorsunuz.
Göremiyorum.
Tuna yine mi? Tuna ne yapıyorsun?
İyi misin?
Ah, vurdun mu kafayı yine? Kafayı vurdun mu yine?
Ay, aynı yer gitti gene.
İyiyim, iyiyim. İyiyim Gönül, şey oldu kafam.
Yavaş.
Bir dakika, ah.
Ah.
Şey.
Ah, ah, ah. Bırakma kendini, dur.
Hay Allah.
Dur canım, dur, dur, dur şuraya otur.
Tamam hadi gel otur.
Ay yapmayın Tuna Bey.
Şimdi Sultan Hanım, ben bu çantaların içine biraz ağırlık yapacak malzeme koydum. Böylece bunları ağırlık olarak kullanacağız. Şimdi hareketi gösteriyorum size. Bacaklarınızı omuz genişliğinde açıyorsunuz. İki elinizle tutuyorsunuz. Sonra şöyle...
Hapşa da çok güzel ha. Neden aldın bunu? Bakayım markasına.
<clears throat> Ben size ayrıca aldığım yeri söyleyeyim, bir yapayım.
Hadi bakalım kaç tane gözü var bir dakika. Oo, içi de geniş. Güzel. Aynen çok geniş. Tamam alalım bana bundan okey. Kız bunu dumbbell diye harcamayalım ya. Güzel çanta bu. Boş ver. Eskimedi. Değildir. Ne kadar güzel baksana.
Sultan Hanım, yani buradaki asıl mesele evdeki bütün malzemeleri ağırlık olarak kullanabilirsiniz. Mesela biraz önce çantaları kullandık. Şimdi su şişelerini kullanıyoruz. Bunlar da bir nevi ağırlık. Kol kaslarımızı geliştireceğiz.
He.
Tamam mı? Kollarınızı aşağı doğru tutun.
Uy, ben bu evde spor işinde hiç başarılı değilim ya. Tamam bu sefer yapacağım. Evet.
Yapacaksınız. Düz açıyorsunuz.
Evet.
Kollarınız şöyle yapışık vücudunuza. Yavaş yavaş.
Bu işte gördüğün gibi gerçekten çok iyiyim Tünürcüğüm. 1, 5, 6. Çok...
Yavaş. Ay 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 ay, iyi misin?
Su içer misin misin?
Ay dudağına geldi.
Ah, dudağına geldi.
Tuna Beyciğim su için, su için.
Ay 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 ay, buzu biraz dudağına şey yapalım.
Dudağına geldi. Böyle yap, böyle, böyle.
Ha. Korktu, korktu. Ha, su içer misin Tunacığım? Bak su.
Su iç.
Ay ay.
Ay, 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 yavaş, ay, ay.
Ay ay ay.
Çok, çok fena geldi Gönül.
Ah.
Çok
Ay. Dişinde bir şey yok değil mi?
Yok,
Bakayım, bakayım. Yok, yok, yok bir şey yok.
Tamam.
Ha.
Botokslu gibi oldu.
Oo.
Sultan Hanım, şimdi evde damacana bulmak kolay. Şöyle koltuğa oturuyoruz.
Evet.
Ayaklarımızın arasını sıkıştırıyoruz damacanayı, biraz sıkı tutuyoruz ki düşmesin. Sonra arkadan destek alıyoruz ve damacanayı kaldırıp indiriyorsunuz. Ha gayret. Merak etmeyin, zamanla olacak. Siz güçleneceksiniz ve olacak.
Boş, boş, yok. Bir şey, dur.
Çok iyi.
Sakin ol, sakin ol.
Ne oluyor ya? Ay, dudağım Gönül.
Her tarafında gitti senin ya.
Ay. Oh. Oy.
Ben size kendi damacanamı vereyim. Bir kere daha deneyeyim.
Tuna Beyciğim, bence size kesin nazar değdi.
Ver, evet. Tuna al buzunu değiştirelim. Ver onu bana, ver onu bana.
Böyle çok fena yemin ediyorum. Ya, gözüm.
Bir şey söyleyeceğim. Senin artık başına gelmedik kalmadı. Ben seni azat etmeye karar verdim.
Gerçekten.
Evet.
Beni affettin mi yani Güneş?
Affettim.
Bak affettim de bir daha.
Affettim, affettim, affettim. Hadi, hadi sen artık eve git Tuna.
Ben gideyim artık.
Buzu da al git eve. Hadi, hadi.
Oh, güzel. İyi şeyler size. Oh.
Çok geçmiş olsun.
Ya
Hadi Tuna. Hadi biraz dinlen sen.
Görüşürüz.
Dudağına da buz koy Tuna.
şişirir gönül. Daha daha da şişer.
Çok üzülüyorum Tuna Bey'e. Sen de az değilsin kankacığım ha.
Neyse Sultanım oturmak yok. Hadi bakalım. Nerede sizin küçük şişeleriniz? Şişelerinizi alın, alın, alın.
Tamam.
Hah. Şöyle şimdi.
Heh.
Şöyle tutuyoruz ve kaldırıp indiriyoruz.
Evet. Oy, çok yoruldum ben ya.
Hadi hadi son hareket omuz bu.
İyi hadi bir. Ha bu nedir ya? Kız kalsın sizde sporunuz.
Havlu.
Ha bu nedir Tunacığım? Oy! Banyo neredeydi?
Bu taraf.
Yedir da. O aldım. Ben istemiyorum. Spor yapmak istemiyorum. Diyet yapmak istemiyorum. Beceremiyorum, beceremiyorum. Yeter da. Bu nedir ya? Uy, feci darlandım. Ha şimdi feci darlandım.
Sultan Hanım, sakin. Ya gayet iyi gidiyorduk şimdi. Niye böyle bir anda dellendiniz? Yok bir şey zamanla olacak zaten.
Etme da dönürdüm ya. Beceremiyorum. Yapamıyorum işte ya. Sen kaç kilosun? De bana bakayım.
Vallahi bir süredir tartılmadım şimdi tam bilemiyorum.
He? İşte ikiz dünürler felsefesinin temeline aykırı bir durum var şu anda. Ben size daha kiloluyum. Uy!
Ay Sultan Hanım aşk olsun yani kilo dediğiniz nedir ki? Alınır, verilir. Ya Allah çözümsüz dert vermesin değil
Evet, öyle öyle tabii.
Tisin.
mi? Diyorum tabii.
Neyse ben giderim. Hadi.
Hadi.
Görüşürüz. Küp. Haydi selametle. Kankacığım seni öpüyorum. Dünürcüğüm seni çok seviyorum.
Hadi.
Sultan Hanım akşam yemeği bekliyorum. Bak çok güzel sağlıklı yemekler yapacağım değil mi? Sebze yemekleri de hep beraber yiyeceğiz.
Evet.
Görüyor musun? Dünürünü bir an olsun yalnız bırakma. Bu ne sevgi ya, bu ne sevgi ya. Meltem, az değilsin ha. Herkese izi gösterirsin, beni en kilolu gösterirsin. Kırıldım sana, pürüdüz. Haydi selamet.
Meltem, yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Sultan Hanım'ın derdi seninle aynı kiloda olmak. Ben sana söyleyeyim.
Ya fark ettim de üzüldüm ya. Çok takılmış bu konuya.
Öyle de yapacak bir şey yok.
Yardım edeceğiz bir şekilde olacak canım.
Olur, olur, olur.
Verilir.
Hadi ben de gidiyorum artık.
Tamam bekliyorum ha akşam yemeği.
Tabii tabii geleceğim.
Hep beraberiz. Sağ ol geldin.
Ay canım.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.